Geçirdiğimiz kötü günlerden sonra, özellikle yangın felaketinden sonra bölge insanı moralsiz. Biz de özellikle daha çok çocukları hedef alan filmler oynatmayı ve eski nostaljik sokak sinemalarını, köy sinemalarını tekrar canlandırmayı düşündük.
Ya özlemiştik zaten pandemiden dolayı, çok güzel oldu. Çocuklar da çok mutlu oldular. İnşallah hep böyle devam eder. Çok güzel. Teşekkürler.
Çok hoşumuza gitti. Haberini alır almaz buradayız.
Çocuklar için bu pandemi döneminde bence gayet güzel bir eğlence.
Hep olsa çok mutlu oluruz. Çocukların burada çok ihtiyacı var çünkü.
Etkinlikler olmayalı 2 yıl oldu neredeyse. İnsanın içeride bunaldı. Böyle etkinlikler olması şart ve güzel bir şey.
Çocuklarımız için iyi bir eğlence oldu. Burası biraz daha kırsal kesim olduğu için bu tür etkinlikler daha fazla olmasını istiyoruz. Teşekkür ederiz Bodrum Belediyesi'ne.
Evet, çok güzel, eğlenceli, komik. Daha fazlasını görmek isterim.
Filmi daha önce izlemiştim ama yine de izlemek isterim çünkü güzel bir filme benziyor.
Çocuklar gibi eğleniyoruz işte. <laughs>
Çok güzel bir film aslında ama galiba annem de izliyor.
Yapılan bu etkinliklerden biz çok memnunuz. Zaten pandemiden önce de yapılıyordu. İnşallah daha sık yapılır çünkü çocuklar da çok memnun.
Güzeldi Korsanlar Diyarı. Eğlenceli. Biraz korkunç olsun. Evet, böyle açık hava çok güzel. Tam tam keyfime göre. Evet.